Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte <clears throat> her sınıfın en iyi karakteriyle oynuyoruz. İlk önce hesaplaşma, sonra savaş topu ile. Tanklardan başlıyoruz. Ben de tanklardan en iyisi Frank gibi gözüküyor. Önce hesaplaşma, sonra savaş topu. Az önce dediğim gibi. Hadi. Videonun otuz beşinci saniyesine geldik. Şimdi kırk olacak. otuz dokuz kırk. Şurada gidip ben alayım. Ya benim merak ettiğim şey, ben niye buna şey süper attım boş yere. En azından bir daha doldu süperim. Arkadaşlar çok güçlü oldum. Şimdi abi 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 biraz fena oynadım ama. Kanka fake'lere bak. Uy, uy. Hayatımda ilk defa bu kadar kötü fake atıyorum. Harbi. Ay, ağzına vurdum. Hop fake. Hop fake. Hop hop. Kanka bu beni sıkıştıramaz. Ben de buradan gelirim. Bak buraya geldim. Şimdi sen bittin. Zaten benim daha fazla yüküm var. Ben daha avantajlıyım. Ay son saniye aksesuar bastı. Planlamıştı değil mi? Benim hiç aklımda değildi o. Onu yapacağım. Daha tek hesaplaşma maçı bitmedi. Ama videonun iki buçuğuncu dakikasına geldik. İki buçuk dakika oldu video başlayalı. Kanka bu benim mermilerimden kaçıyor, çok gıcık oluyorum şu aksesuara ya. Kendim hiç kullanamıyorum. Abi sırf aksesuar yüzünden. Bak sırf aksesuar yüzünden. Abi, abi sen dünyanın en bağlı çocuğusun ya. Ben ne diyeyim, sen dünyanın en bağlı insansın. Ne savaş topu. Hızlıca gidelim çünkü üçüncü dakikaya girdik bile. Arkadaşlar ama bence aşırı iyi fake'ler.
Daha doğrusu aşırı kötü fake'ler, kafam karıştı. Şimdi konuyu fake'lerle şey karıştırmayalım. Şunun kalkanını kırdık. Ay. Bari güç harcamış olmasaydı. En azından eskiden yenilirken bu kadar sinirlenmiyordum. Yani bebekken ben. Ay bebekken diyorum ya. Bir yıl önce ben aldım. Ya da küçükken. Ben aşırı eskiyim. Artık yeniler geldi maalesef. Yapacak bir şey yok. Beni öldürmeleri lazım. Oh, Kenji. O bir Kenji yüzünden maç, maçı da yenilmeyelim ya. Şu an aksesuarı Kenji'ye atarsam çok kötü olur. Kanka hasar verin Kenji'ye. Ya. Bari motivasyonu kurul ya. O bütün duvarları yıktım. Kanka ben bola, bo, bolara fake atmakta aşırı kötüyüm. Maça gitmesin ya. Ama zaten yenildik ki. Arkadaşlar beşinci dakika oldu. Aşırı hızlı. Neyse. Yanlışlıkla bir maça daha girdik. Çıkışa bastık hayatında. Tam durduracaktım. Suikastçılara gelelim şimdi. Suikastçılarda en iyisi Mortis. Mortis hızlıca seçin. Önce tek hesaplaşma. Arkadaşlar daha sonra Mortis ile tek hesaplaşma oynarsanız tabii ki de ya pusarsınız ya da kaçarsınız oradan ama ben e, pek öyle almıyorum. Öyle yaptım. Zor, zorunlu olduğum var sadece. Yani ölmemek için yaptığım var o kadar.
Mesela ben kaçsam şu Surge'ü öldüremezdim. Ama onun da canı çok azdı. O kadar az değildi de. En azından uy. Zehirden de çok hasar yemeyelim bu arada. Sonra bir anda kaçmak zorunda kalırız. Mermimiz de çok az. Zaten mermi bekleyeceğimiz için zehir öleceğiz. Arkadaşlar mesela ben burada kaçarım. Yani öyle düşünün. Ama bunun canı çok az kaldığı için ben bunun içinden geçtim. Arkadaşlar bizi artık şeyler bile öldüremez. O kadar değil de hiperler öldüremez. Çok multisizler. Ve maksimum seviye olmayanlar. Yani dokuz seviye dışarıya öldürürüm. Mesela şu Miko'yu da şimdi öldürebilirim. Bir gelirse kanka ben seni yakalarım. Çünkü ben çünkü ben de senin gibi no skill'im ya. Ve senin saldırı attıkça canın azalıyor. O yüzden senin zaten ölmemen imkansız. Arkadaşlar mesela şey harita çok dar oldu. Ben böyle pusarım. Mesela seninle oynarken ben pusuyorum. Çünkü yani aşırı zor. Bazen de fake atıyoruz. Sıkışıyorum. Ay. Buradan çıkmak zorunda. Ah. Öyle öyle. Arkadaşlar üç kilo aldık. Mortis ile. Aa, üç kişi kalmış. Çok iyi. Ay ay. Kanka bunlar takım mı ya? Ha değillermiş. Ben bunu da öldürdüm. Kanka. Adam öleceğim diye şey zehir öldü. Savaştık. Savaştık. Arkadaşlar sekizinci dakikaya geldik. Birazcık durdurmam lazım. Yani ama ne yapayım? Video çok uzun sürecek. Ama videonun hakkını veriyor bence. Yani bir ma- maçın bitiminde altı, altıncı dakika olsa yedinci dakika olsa iyi de. Biz biraz uzattık. Abi yedik mi ya? O yemedik. Ama maç da kısa sürsün yani. Haydi artık dokuzuncu dakikaya geldik.
Abi tüm mermiler nasıl bize çarptırdı? Ben önceki video çekmeye çarptı. Çarp... <clears throat> Neyse neyse. Dilim döndü. Oy abi adamlar bizi seksen canla öldürdü ya. İşte seksen canla kalı öldü. Ay bayağı iyi defans yapıyorum ama işte takımın yani bir sorunu var. Neyse. Suikastçılar böyleydi. Sırada destekler var. Desteklerden en iyisi zaten siz biliyorsunuzdur. Ben destek karakterleri hiç sevmem. En sevdiğim de yani bende olanlardan biri. Ama normal olarak en sevdiğim Kit. Ben Berry'i aşırı seviyorum arkadaşlar. yüz yetmiş beşinci ligim var. Aşırı oynuyorum. Arkadaşlar ama aşırı zor oynuyorum yani. Öyle kolay değil. Arkadaşlar bu sezon herkes baş, bazı ışıklı main'i oldu. Adam bana bir hasar verdi, ben ona yirmi şey yirmi bin hasar verdim resmen. Bu kadar iyi oynuyorum. Bir de combo ulti yapabiliyorum ben. Ah. Öldü mü? Ya iki bin canı kaldı arkadaşlar. Neyse savaş topunda daha iyi oynarız. Arkadaşlar hiçbir maçı da yenilmiyor. Şaka şaka. En azından benim randomlarım videoda daha iyi. Siz benim prime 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 şeylerimi görün, takım arkadaşlarımı. Daha doğrusu randomlarımı. Çöp. Prime ama prime. En iyi. Oy. Oy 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 oy. Oy bak gerçekten çok değil mi? Bak sen orada şey maç izleyem, izlemeye mi geldin? Belli değil ya. Ama maç izlemeye mi geldin belli değil. Yemin ediyorum ya. Arkadaşlar zaten Meta Meta benim ne kadar iyi bir oynadığımı biliyor. Mesela ben şurada şu an ulti atabiliyorum ama atmayacağım. Çünkü Ya ben niye oraya ulti atamadım? Ya kalenin içine doğru ulti atıp şey yapacaktım da olmadı işte. Arkadaşlar şimdi videoyu sileceğim ya. O kadar sinirlendim ki. En, en sevdiğim karakterlerden biriyle yenildiğime. Videoda hem de. Yani videoda en iyi karakterimle rezil oldum. Bence ana kontrolcülerden bu arada Lou. Önce hesaplaşma oynayalım. Ya Otis olabilirdi ya. Keşke Otis seçseydim. Seksek, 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 seksek. Ya şu kelime sürekli dilimde dolanıyor ya. Bir yerde duydum. Seksek. Seksek, seksek. Ya işi karıştırıyorum. Tabii bir yerde duydum işte. Seksek, seksek. Ama çok güzel söylemesi. U, U. Seksek. Seksek gel buraya. Buraya, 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 buraya. Seksek gel buraya. Gel buraya. Kaliteli konuşmaya çalışıyorum. Olmadı. Bak o da seçemedim. Ne oldu? İşte böyle. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu arada bana bugün <clears throat> daha doğrusu cumartesi günü şey sabah ben oyuna girdim, rastgele hediye açtım. Efsaneviden sende hiper şarj çıktı. Aşırı şanslısın değil mi? Ben karakter istiyorum çünkü. Abi kaç yıldır bana karakter çıkmıyor ya. Kaç yıldır. Yani artık yıl demek zorundayım. Okul, şey, yani okullar açıldığından beri neredeyse hiç çıkmadı kutulardan. Harbi diyorum bu arada. Ama ben niye bu kadar kötü oynadım? Arkadaşlar gerçekten ben kötü. Kanka, kanka, kanka. Oha ya. Ya bu nasıl mümkün olabilir? Adam dondu, ultisini attı. Oradan sakın Arkadaşlar randomlar çok kötü. Benim suçum değil gerçekten. Ay sen ne? Neyse alan kontrolcüler de aşırı kötüydü. Destekler bile aynı. Abi bak ulti seçmedim ne oldu? Kanka yüksek atarlardan söz seçiyorum. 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 Ya. Kanka şu kelime dilimde doğal öyle gidiyor ya. S ile devam eden ya da S ile devam eden şeyler hepsi tek tek. Metro metro videoyu beğenecek arkadaşlar. Buna eminim. Çünkü karakter olarak Surge aldım. Zaten beğenmesi lazım yani. Çünkü bu onun bir mesleği gibi düşünebilirsiniz. Abi ben böyle ulti doldururum. Ay kaçtı ya adam. Oo öldüm. Zehir öldü. Zehir öldü adam. Abi aşırı iyi ya. Arkadaşlar ben Surge'ü çok iyi oynuyorum bu arada. S M S V S'lerde yeniyorum. S M S videoyu izle. Ben senin videonun tamamını izliyorum, sana benimkini izle. Oy. Oy. Hadi bir tane daha vursam. Kanka aşırı hızlıyım ya. En azından menzilim arttı. Çok iyi. Eskiden daha rahat vurabilirim tam zamanında. Böyle öleyim. Pilota ben direkt bir vuruş atıp ulti atacağım. Ben niye duvara vurdum? Arkadaşlar. Kanka takım olalım mı? Başka çare yok çünkü. Abi başka çare yok. Ben öldüm ki. Kanka şunu öldürek. Oo. Oğlum gel şunu öldürek. Kanka ya. Kanka ben öldüm ki. Benim...
Abi, abi, abi ya. Abi beleşe bak ya. Abi, arkadaşlar yani sinek kadar oynamıyor mudur? Tuna Uyar ve var mısınız? Satmak istiyorum. Başarılı Ve arkadaşlar sıra keskin nişancılara geldi. Keskin nişancılardan en iyisi Brock. Brock. Hadi Brock. Brock seçelim. Aa bir tane arkadaşlar yüksek hasarcılardan savaş topunu yapmadık. Neredeyse unutuyorduk. Arkadaşlar gerçekten aşırı unutkanım. Karşıya çok iyi bir bazı çıktı geldi. İnşallah o kadar iyi oyuncu değildir. Nasıl olsa ben daha iyiyimdir. Şunun üstüne gideyim mi? Aslında Mortis gibi üstüme atlamayacak ya. Ona sevineyim yani. Arkadaşlar. Abi. Uuu, hayır. Ah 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 ah. Arkadaşlar ben hiper ulti al. Ya arkadaşlar takım direkt ölüyor. Ben tak şey e, karşı takımı öldürüyorum. Bizim takım da ölüyor. Abi. Arkadaşlar yemin ediyorum benim suçum değil ya. Vallahi billahi sinirden öleceğim. Videoda kötü oynuyor sanıyorsunuz. Beni kötü oynuyor sanıyorsunuz ama takımı da zaten ben taşıyorum. Ya şunu alalım. Çok gıcık ederiz adamları. Aşırı gıcık olurlar.
Arkadaşlar efsanevi geldi bir tane. Bir şey olmaz. Oy şuradan sıksam, şuradan sıksam. Aa, olmuyor olmuyor. Hiçbir yer yok. Abi adam nasıl fake atıyor öyle? Kanka ben şimdi... Abi adam çok iyi hamle yaptı. Abi ben de çok kötü hamle yaptım o zaman ya. Arkadaşlar en azından yenmiş sayılabiliriz. Çünkü artık kazandık. Yani yenmiş sayalım. Arkadaşlar aşırı kötü hamle yaptık. Tek hesaplaşmadakilere bak, bir de benim randomlarıma bak ya. Tek hesaplaşmadaki <clears throat> fazla şekil yoluna bak, bir de benimki benim randomlarıma bak. Bana rahat vermiyor. Bunlar veriyor. Ay. Hayır. Abi, abi, abi ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar ben malım yoksa benim takımım mı? Ay. Arkadaşlar vuramıyorum, vuramıyorum. Ne oluyor? Ben yapıyorum anca vuruyor ya. Ben şimdi burada birisi vardır diye yağdırdım da. Boşa gitti. Abi ikiniz de altı yüz canlı beni nasıl durdurmayı başarıyorsunuz? Çünkü ilk bir. Adamlar zaten istediği yere vurabiliyor. Keşke Piper alsaydım arkadaşlar. Aşırı suçlu düştüm. Piper düşsek daha iyi olabilirdi. Abi bari ölmeyelim ya. Hadi attın mı? Attım. Kanka bir tane saldırımız kalmadı ya. Kanka en sonunda da adamlar tutuyor.
Kanka en azından bir hasar verdi ulti. Arkadaşlar video aşırı uzun sürecek ya. Video aşırı uzun sürecek gibi gözüküyor. Gidiyoruz hadi. Kanka! Arkadaşlar hızlıca. Keskin nişancılar da böyleydi. Arkadaşlar son sınıfımız da ay Dynamike yok. Ala et ya ala et yani nokta alan et nokta. <clears throat> Şimdi Larry ile Lore'u seçelim. Ama etkililer yerine et nokta koydum bu arada. Şey <clears throat> kısaltmak için. Arkadaşlar Barley olur mu? Tik tikleriyle Love, Dynamike ya da Barley. Bence Dynamike arkadaşlar. Hızlıca geçelim maçımıza. Arkadaşlar maça geçtik. Bu arada video fikri benim. Öldüm ki. Oy oy gelme gelme. Abi. Tam atlayacaktım ya. Neyse. Şimdi savaş topu. Arkadaşlar video aşırı uzun sürdü. Arkadaşlar videoyu keyifle izleyin diye. Hani televizyon öyle geçersin. Saatlerce izlersin. Uy. Kanka çok iyisin helal. Atladım atladım. Arkadaşlar uzun zamandır video atmadığım için bu sefer uzun sürdü. Bazı videolarım kısa. Ay bir atacaktım.
Attı, attı. Kesin attı. Kanka, kanka, kanka. Abi hepiniz nasıl kaçtınız? Ben nasıl Mage'nin vuruşlarından kaçtım? Ama biz öldük. Arkadaşlar video otuz dakikaya geliyor mu? Arkadaşlar son maçı yeneyim mi? Abi boş yere duvara açtım ya. Arkadaşlar. Alan etkileri böyleydi. Aa yirmi sayamadık. Çünkü düşük kupa verdi. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Bay bay.